F M yirmi altının en iyi serbest oyuncuları. Dostlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgiler.
Seni seviyorum.
Çok sağ olasın. Çok teşekkür
İlk oyuncumuz Giacomo Bonaventura. İtalyan futbolcu, tecrübeli, yaşı otuz beş ama teknik ve zihinseliyle çok iş yapacaktır. En azından bir sezon sizi rahatça götürür. Bayağı kaliteli bir ayak yani. İkinci oyuncu hepimizin yakından tanıdığı Lorenzo Insigne. otuz dört yaşında ama hala mükemmel bir profili var bence. En azından bir sezon, belki iki sezon çok iyi iş yapacaktır. Çünkü tekniği, yeteneği, vizyonu hala üst düzey, hızı ve çevikliği de fena değil, vücut zindeliği de yüksek, faydalı bir oyuncu olur. Üçüncü oyuncu Oriol Romeu. Oyuncu uzun yıllar Southampton forması giydi. Son yıllarda Barcelona'da da oynadı. Kapı gibi bir ön libero. Fiziksel olarak evet hızlı değil ama güçlü, dayanıklı, zihinseli çok iyi. Teknikte de tam bir ön libero özellikleri bulunduruyor. Kesinlikle iş yapacak bir oyuncu. Dördüncü oyuncumuz Rafinha. Bu adamın da gayet güzel bir tekniği var. Zihinseli de gayet iyi. İş yapar. Bir sezon garanti olarak iş yapar. En kötü ihtimalle iyi oynatırsanız satabileceğiniz bir oyuncu bence. Beşinci oyuncumuz Sergio Reguilon. Güzel bir sol bek. Fiziği gayet iyi. Teknikte iyi özellikleri var. Zihinsel olarak da iyi seviyede. Yani kesinlikle iki sezon, üç sezon iş yapar. Bayağı götürür sizi. Hem faydalanırsınız hem de satabilirsiniz bu oyuncuyu. Son oyuncu Takehiro Tomiyasu. En son Arsenal forması giymişti. Hem sağ bek hem sol bek hem de stoper oynayabilen bir oyuncu. Tekniği, zihinseli, fizikseli özellikleri gayet iyi. Tek sorunu var. Şu an beş ila yedi aylık bir sakatlık süreci var. Sakatlığını atlattıktan sonra hem iyi performans verir hem de satabileceğiniz bir oyuncu. Yaşı da yirmi altı, mutlaka iş yapar. Bence deneyin.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.